Merhaba.
Merhaba, ben Reyyan.
Ben de Mecid.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bu da Ahmet. Bugün e, Beril buradakilerin sırasını bilmiyor. E, gazozlar aldık. E, karpuz ve çilek, kiraz, orman meyveli elma ve karışık olarak. Ben dizdim. Beril bilmiyor.
Evet, sonra içeceğim ve e, benden sonra sıra ablama geçecek.
İşte burnunu kapatıp ve tahmin etmeye çalışacak. Evet, sırayla yapacağız.
Sonra da birazcık.
Sonra da Ahmet.
Evet.
Şimdi ben...
Ahmet'i benden sonra yapalım.
Tamam. Evet. O zaman istediğinden başla.
Tamam.
Sonra ben sana vereceğim. <laughs> Burnunu kapat.
Ay.
Ahmet de içiyor.
Ahmet.
<laughs>
Hı. Bir açma hakkım var mı?
Efendim?
Bir daha açabiliyor muyum?
Evet, istediğin kadar iç.
Bu tanıdık bir tat aslında. Bu.
<laughs>
Ay, bu tanıdık bir tat.
Sayayım mı tekrardan?
Ahmet! İç iç.
Tahmin et.
Neler vardı?
Kiraz, karışık, orman meyveli, karpuz ve çilek, elma.
O zaman bu kiraz.
Evet. Kirazı önüne koydum.
Ama şimdi Ahmet bundan içti.
İnşallah uçmaz. Bir şey olmaz iç.
Altına koy bence veya şuraya sıkıştır.
Ay, tamam, altına koydum. İç bakalım.
Sileyim. Ay. Ay ben çiçeğim. Bir. Gelmiş bu.
<laughs> Evet.
Hmm, şu hiç içmediğiniz böğürtlen miyim bunun adı?
Bu arkadaşlar. Ee, böğürtlenli olan orman meyveli.
Böyle bir şey. O zaman orman meyveli. Çünkü ben bundan hiç içmedim, o değişikti.
Tamam, onu koyuyorum.
Bundan da içmiş cadolos. Yum yum yum.
Tamam, bunu da koydum. Diğerine geç.
Ben burnumu kendiliğinden kapatabiliyorum da öyle kapatayım mı?
Koku almayacaksan kapat.
Tam şey kapatabiliyorum.
Tamam.
Ahmet Ceren sen de.
Gösterelim ne olduğunu.
Göstersene. Neler kaldı?
Karışık elma, karpuz ve çilek. Ben size ne olduğunu göstereceğim şimdi.
Ya. Um, bu karışık. Hepsini doğru bildim inşallah.
Tamam.
Ahmet hepsini içmişsin ama.
Koyuyorum.
Böyle olmaz.
Bunu da koydum. İki seçenek kaldı.
Ve bunu göstereyim size. Bu bu. Evet, <laughs> bu oldu.
Bu elma. Çok belli oluyor.
Elmayı koyuyoruz. İstersen sonra da tadına bak. Fikir değiştirmek istersen diye.
Ahmet.
O da bu.
Beğenmedim onu. Çilek.
Evet. Onu da koyalım.
Bakabilir miyim?
Şimdi koyayım.
Yeme. Bakacağım.
Tamam, gel bakalım hepsine bak. Bakalım beğenecek misin? Evet, full yaptı.
Aa, ama ko- kolaydı yani.
Kolay mıydı?
Evet. Çilekleri koymadık değil mi biz?
Evet. O zaman karıştıralım. Sonra sıra bende.
Ve pipetleri değiştiriyoruz.
Benimkini ayarlayıp geliyoruz.
Bak.
Merhaba diyor. Ahmet şu an kendisi içmek istiyormuş. Önce onunkini içeceğiz.
Bu neli Ahmet? Söylemiyor ya.
Aynen söylemedi.
İç iç. Tamam. <laughs>
Evet, asitli ya. <laughs>
Hepsine ö diyor çocuk.
Sevmedin mi?
Bak benim yaptıklarımı yapıyor. Ama pipet düştü. İç iç.
Beğendin mi? İçeri düştü pipet. Tamam o zaman şimdi sıra bende değil mi?
Vurdu. Alırız normal.
Düştü mü? Tamam, alırız. Evet, şimdi o zaman başlıyorum. İlk bundan başlayacağım.
Neymiş bakalım?
Aa, burnumu kapatmayı unuttum.
Evet. Bu neymiş?
Şeye benziyor, kiraza benziyor bu.
Arkadaş. O mu?
Kiraza benzettim.
E. O zaman son kararı.
Evet, kiraz.
E bu?
Tamam, şimdi sıra bunda. Bunu yapacağım.
İç bakalım. E, o da arkadaşlar.
Hep burnumu kapatmayı unutuyorum ben.
Ay. <laughs> Kendiliğinden kapatabiliyorsan sorun olmaz.
Bunu pek sevmedim. Şey, şimdi karpuz çileğe benziyor. Ama karışık da olabilir.
Bilmiyorum, onu sen kendin düşüneceksin.
Şimdi buna karpuz diyelim. Sonra başka karpuza benzetirsem değiştiririm.
Karpuz yok ki. Ha, karpuz çilek.
Karpuz çilek.
Aa.
Ay, hiç sevmedim bunu.
Ben de bir tane sevmedim. Ee, o zaman diğerine geçelim.
Aydınlık değil mi?
Bakalım bulanmış. Tamam.
Arkadaşlar o bu arada
Hmm, bu böyle karışık gibi, bu karışık. Hepsi yanlış koymuş. Şundan emin gibiyim ama diğerleri çok kararsızım. İçeri çökmüş pipeti. Tamam. Üç. <laughs> Düşün, acaba hala pembe kırmızı içmedim mi?
bilmem. Geç Ahmetciğim.
Ay bu kiraz. Bu kiraz değil.
O ne?
Bu kiraz. Kirazlı demiştim ben.
Biraz mı diyorsun?
Evet bu bayağı kiraz.
Ee, o zaman o ne diyorsun? Bir daha iç istersen.
Bu da pembe olan.
Pembe.
Orman meyveli olsun.
Ben ben ben.
Tamam sen de iç. Sıra
Bu bunun ay. Şunu kiraz dedik. Bu ne?
şuna bakayım. Elma. Bu elma.
O. Anne.
Düştü içeri pipet.
Bak ya.
Bakıyorum.
Asitlendi.
Aa. Aa. Olamaz. Ben üç tanesini bilmişim. Şunları nasıl karıştırdım ya? Bir daha içeceğim. Ama bu elmalıya o kadar benziyor ki.
Bu mu?
Evet, pipeti geri aşağıdan alayım ben. Şunu aşağıdan.
Gönderdik pipetimizi.
Ay bayağı şey oldu. Öyleymiş. Tamam o zaman.
Arkadaşlar e, elmalıya orman meyveli, e, karpuz ve çileği bildi, karışığı bildi, kirazı bildi. Elmayla orman meyveliyi karıştırdı.
Arkadaşlar bugünün kazananı Beril. Bugünlük videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.